Lemi Abi ve Zuzi, Lemi Abi ve Zuzi.
Başlıyoruz. Hı? Aa. <laughs> Merhaba güzel kuşlar. Uçmak ne güzel değil mi? Hı? Kim bilir ne anlattı. <laughs> Neyse, güzel şeyler söylediğine eminim. Aa, o da nesi? Sanki buraya yaklaşan bir eşek görüyorum. Evet, buna eminim. Gülümseyen sevimli bir eşek. Galiba üzerinde oturan biri var.
Hı.
Hmm. Ah.
Hayda! Ne oldu kara kaçan? Neden durdun? Hayrola?
Merhaba eşek kardeş ve merhaba sakallı amca.
Hı! Destur! Bu çocuk da nasıl bir çocuk?
Hı?
Kızarmış portakal gibi turuncu, menekşe kadar mor. <laughs>
Renklerimi ne güzel anlattın beyaz sakallı amca. Başındaki büyük beyaz şapkan çok güzelmiş bu arada.
Anlatmak ve öğretmek konusunda fena değilimdir. <laughs> Ayrıca bu şapka değil, kavuk kavuk.
Hmm. Bir dakika. Bana bir yerden tanıdık geliyorsunuz ama siz ee, siz tamam buldum. Hoca Nasreddin. Hayır hayır, Nasreddin Hoca.
İyi bildin çocuk, iyi bildin. <laughs> Kara kaçan, Nasreddin Hoca benim. Sen kara kaçansın. <laughs>
Nasreddin Hoca, ben sizin hikayelerinizi okudum. Fıkralarınız çok komik. Hepsi çok güzel.
Hmm, destur. Hangisi hele güzelmiş, anlat bakalım.
Hani göle maya karıştırıyordunuz.
Hmm. Evet, o çok beğenildi. Göle maya çaldığım değil mi?
Hocam, koskoca gölden yoğurt olur mu?
<laughs> Ya olursa? <laughs>
Nasreddin Hocam, koskoca gölde maya tutar mı hiç?
Ya tutarsa? <laughs>
<laughs> İlahi hocam, yine güldürdünüz vallahi. Sizin şakalarınız dünya çapında çok ünlü.
Bak sen, daha başka hangi hikayemi okudun?
Ee, ipe un serdiğinizi söylediğiniz hikaye de çok akıllıcaydı. Peki ama Nasreddin hocam, siz neden eşeğinize ters biniyorsunuz?
<laughs> Aferin, akıllı seni.
Hmm.
Güzel soru sordum vesselam. <laughs> Şimdi tam köyden çıkacağım. Eşeğe biniyorum kara kaçana. Çocuklar keratalar arkadan hocam öyle mi, hocam böyle mi, hocam şöyle mi?
Hmm.
Sorular, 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 sorular.
Hı hı.
Hep soru soruyorlar. E tabii çocukları çok severim. Onlara saygım sonsuz. Ben de eşeğin arkasından gelen çocuklara ha böyle sırtımı vermemek için eşeğe ters biniyorum ki onlara yüzümü döneyim. Anlatayım da anlatayım. Kara kaçan köyün yolunu bildiğinden kendi gidiyor zaten. <laughs> Böylece kara kaçan yürüyor. Ben de çocuklara arkadan anlatıyorum. Sırtımı dönmediğim için çocuklara saygısızlık olmuyor. <laughs> Ya
<laughs> Kara kaçan çok komik. <laughs>
senin adın ne bakayım?
Zuzi.
<laughs> O nasıl isimmiş öyle? <laughs> Bence Zuzi ya senin rüyanda ya benim rüyamda bilinmeyen bir zamanda karşılaştık.
<laughs> Nasreddin hocam, bence benim rüyamda olabiliriz. Çünkü geçen gün sizin hikayelerinizi okumuştum. O yüzden bunun benim rüyam olması daha yüksek ihtimal.
<laughs> Belki de Karakaçan'ın rüyasında karşılaştık. <laughs>
<laughs> Evet olabilir.
Vay be. E ne yapıyordun şimdi sen o ağacın tepesinde Zuzi?
Hiçbir şey yapmıyordum Lemi abi. Rüya işte.
He, şanslıymışsın ama. Ben de Nasreddin Hoca'yı rüyamda görsem, sohbet edebilsem ona bir sürü şey sorardım.
Ne sorardın mesela?
Mesela Nasreddin Hoca'ya ne sorardım? Ee, eşeğini ne kadar çok sevip sevmediğini, ki seviyordur bence.
Hmm.
Onu nasıl sahiplendiğini ya da nasıl büyüttüğünü, neyle beslediğini. Onunla Karakaçan'dı değil mi eşeğin ismi?
Hmm.
Nerelere gittiğini sorardım mesela. Nereleri gezdiğini sorardım.
Hmm.
Hmm. Tüh, keşke benim de aklıma gelseydi, sorardım Lemi abi bunları.
Tamam tamam anladım Zuzi'cim. Madem Nasreddin Hoca ve Karakaçan'la böyle güzel bir rüya gördün, Nasreddin Hoca ve Karakaçan'ın olduğu kuklalar yapabiliriz. Karton ve kağıtları kullanarak çubuklarla oynatılabilecek kuklalar. Ne dersin?
Nasıl yapacağını merak ettim Lemi abi. Hadi başla bakalım.
Tamam, başlıyoruz. Evet, elimde daha önceki çizimlerimden kalma Nasreddin Hoca ve Karakaçan var. Şimdi bunu kullanarak sevgili arkadaşım bu arada sen de bölümümüzün açıklamalar kısmından bu çizimi indirip kullanabilirsin. Ben bunları keseceğim ama kesmeden önce ne yapacağım? Boyayacağım. Yanımda pastel boyalarım var ya da keçeli kalemlerim var. Bunları kullanarak mesela bir renk seçebilirim öncelikle. Karakaçan'ın gövdesi senin renklerinden biri olan mor olsun. Ne dersin?
Ha, olabilir.
Pastel boyamı aldım. Karakaçan'ı boyuyorum. Kulaklarının içini de pembe yapıyoruz Zuzi. Ama sevgili arkadaşım istediği renge boyayabilir. Zuzi, buraya oynar göz mü koysak?
Bence oynar göz koyalım. Daha sevimli olur.
Değil mi? Çünkü şu an gözleri böyle oynamıyor. Tamam, bir dakika. Şurada oynar gözlerim olacaktı. Zuzi, bir tane pompon kullanacağım. Bu ne biliyor musun?
Kuyruk mu?
Kuyruğun ucundaki tüyler. Ama onu kestikten sonra yapıştıracağım. Şimdi burnu kaldı. Burnu da mesela ne olabilir? Açık mavi.
Hmm, açık mavi olur tabii.
Nasreddin Hoca'nın yeleği senin rengin olan turuncu olsun. Zuzi ne diyorsun?
<laughs> Olur.
Zuzi, ben bunu turuncu yapıyorum ama senin rüyandaki Nasreddin Hoca'nın kaftanı ne renkti?
Aa, tesadüfe bak Lemi abi. Ben de turuncu görmüştüm.
Ah, gerçekten mi?
Evet.
Tesadüf. Bu güzel bir tesadüf. O zaman kollarını da turuncuya boyuyorum. Şalvarı da maviden olsun o zaman. Keselim bakalım.
Pomponunu da yapıştıralım Zuzi. Ne dersin?
Hı hı.
Siyah pompon. Kuyruğunun ucunda siyah tüller varmış o yüzden.
Komik.
Evet bak, burayı biraz küçültürsek pompon daha güzel görünür.
Destur.
Nasreddin Hoca birleşsin mi?
Kesinlikle.
Evet, çok kolay. Mum yapıştırıcıyla hemen Nasreddin Hoca'nın parçalarını birleştiriyoruz. Gövdesi ve kolları. Demek ki buraya biraz mum yapıştırıcı arkasına, kolunun arkasına yapıştırıyorum. İşte böyle.
Kara kaçan, kara kaçan.
Şimdi ne yapıyoruz Zuzi'cim? Bantla çubuklarımızı kuklalarımızın arkasına yapıştırıyoruz. İşte iki tane çubuk. Sevgili arkadaşım, elinde ahşap çubuklar yoksa pipette kullanabilirsin. Ya da kurşun kalemler. Hepsi işe yarayabilir. Burada bandım var. Alıyorum dikkatlice kara kaçanı. Hmm. Evet, şimdi arkasına bu çubuğu böyle yapıştırmak istiyorum. Bir parça bant. Gitmiyor. Bazen eşekler durur ve inat eder, gitmez. Gel, gel. Bu gibi de geri gidiyor. Şimdi hemen ha Nasreddin Hoca'nın bence üstten oynatmalı yapalım. Böyle daha güzel olabilir. Oldu mu Zuzi?
<laughs> Tam bir Nasreddin Hoca Lemi abi çok güzel oldu. Ben eşeği de çok beğendim. A, I, A, I, A, I, A, I.
<laughs> Küçük bir uzaylı yanınızda eşek taklidi yapıyorsa bundan daha tuhaf bir şey olamaz. Evet, şimdi Nasreddin Hoca kara kaçana ters biniyor. Ha! Şimdi de zıplıyor, düz biniyor.
Hmm.
Heh, oturdu.
Hadi gidelim kara kaçan.
Acaba nereye gidiyorlar? Köye gidiyorlardır belki de.
Belki de.
Ya da çeşmeden su doldurmuşlardır. Ya da nehirde çamaşır yıkamışlardır. Biraz da ters binelim. Heh. Ama eşek de ters gidiyormuş.
Sevgili arkadaşım, açıklamalar bölümündeki dosyayı indirip Nasreddin Hoca'yı ve Karakaçan'ı istediğin renklere boyayabilirsin. Kendi kuklanı yapabilirsin.
Hı hı, evet.
Bir sonraki bölümde buluşalım mı Zuzi?
Görüşmek üzere.
Gülüyoruz, eğleniyoruz hep beraber. Dostluk ve arkadaşlık her gün yeniden. Güler yüzümüz hep güneşten. Buluşalım Lemi Abi Çocuk Kulübü'nde. Kaldır elleri kolları haydi havaya. Spor yapmak güç katar her zaman sana. Sebzeleri meyveleri indirelim midemize. Sağlıklıyız Lemi Abi Çocuk Kulübü'nde. Okuduk kitapları, çizdik resimleri, hafızamıza aldık yeni bilgileri. Boyadık kartonları, kağıtları. Çalışkanız Lemi Abi Çocuk Kulübü'nde. Sevelim doğayı, bitki ve hayvanları. Selamlayalım hep kuşları, arıları. Sevgimizi serelim dünya üzerine. Buluşalım Lemi Abi Çocuk Kulübü'nde. Buluşalım Lemi Abi Çocuk Kulübü'nde. Buluşalım Lemi Abi Çocuk Kulübü'nde.